Değerli Kaşlı hemşehrilerim, sevgili Palamutlular, hoş geldiniz. Sizlerle aynı havayı, aynı suyu içmekten gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Biz sizin bütün dertlerinizi biliyoruz. Ve inanın ki Palamut'un suyunun akmadığını da biliyoruz. Yolların yapılmadığını da biliyoruz. Diyoruz ki Kaş'ı Milliyetçi Hareket Partisi ve Tevfik Taner ve Büyükşehir Kemal Çelik yönetmeye taliptir. İnanın, inanın o kadar bir heyecanlıyım, o kadar bir heyecanlıyım. Aslında hiç de heyecanlanmamam gerekiyor. Hepiniz kardeşlerimsiniz, abilerimsiniz. Kaş'ı A K P yönetti, Cumhuriyet Halk Partisi yönetti, Demokrat Parti yönetti. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Fakat iki bin on dört otuz Mart Milliyetçi Hareket Partisi yönetiyor. Bunun için, bunun için başta Palamut, başta Aklar, Karadağ, İslamlar, herkesin desteğine ihtiyacımız var. Özellikle analarımızın, bacılarımızın desteğine ihtiyacı, desteğine ihtiyacımız var. Analarımız, bacılarımız destek var mı? Ben sözü buradan sonra Şükrü kardeşime veriyorum. Hepinize hayırlı geceler diyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Belediye Başkanı adayımız Tevfik Taner yoğun çalışmalarından dolayı başka bir programı olduğu için bugün aranızda bulunamamaktadır. Hepinize ayrı ayrı selamları vardır. Selamı da sizlere iletiyorum. Devlet yönetimi merkezi ve yerinden yönetim olarak belediyeler olarak iki noktada ayrılır arkadaşlarım.
Bunun birisi belediye yöneticiliği yerinden yapılır. Yani başkanlığı kendimiz içinden kendimiz olarak seçeriz. Öbürkü yönetim şekli de atamayla, yani valilik ve kaymakamlıkla yönetilir. Kaymakam, bakanlar ve bakanlar kurulunun kararlarına göre yönetim alır ama belediye yöneticileri kendi halkının içinden, kendinin halkının dertlerine ihtiyaç ve sorunlarını yerine tespit ederek hizmet vermek için sizler için çalışır. iki bin on dört yerel yönetimler seçimi Türkiye siyaseti açısından da çok kritik bir dönemdir. Bütün belde ve belediyeler ilçe belediyelerine bağlanmış, ilçe belediyeleri de tamamen büyükşehir kapsamına alınmıştır. Bunun için en ucra köşedeki atılan bir oy dahi Büyükşehir Belediyesi'ni etkilemektedir. Onun için ilçe belediyelerindeki projeler, büyük yatırımlar Antalya Büyükşehir'de onaylanacak. Oradan hizmet aynı il ve özel idarelerdeki yapıldığı, yapıldığı gibi köylere gelecektir. Bu noktada hepimizin çok bilinçli şekilde oy kullanması gerekir. Bütün şehir yasasında aynı merkezi yönetim gibi bütçeler oluşacak. Kendi yörüne, yöresine göre her belediye ulaşımını, konutlaşmasını, imar ve altyapısını kendine göre ayarlayacaktır. Onun için muhalefetteki bir partinin mevcut iktidarla beraber çalışmadı diyerekten hizmet alar, alamaz diye bir korku hiçbirinizde olmasın. Bunun en ücra örneği hemen dibimizdeki bir başımız sıkıştığında, en ufak bir sorunumuz olduğunda koştuğumuz Fethiye'de mevcuttur.
Babamız seninle gurur duyuyor.
Allah razı olsun. Bugün Fethiye Belediyesi mevcut siyasi anlayışımızla yönetilmekte. on beş yıl gibi tarihe de imza atmış bir yönetimle idare olunmaktadır. Hepimiz Fethiye'ye gittiğimizde gıpta ile bakılacak derecede hizmetin nasıl yapıldığını hepimiz görmekteyiz. Körün gözü açılmamış olsa dahi bunu yürürken kesinlikle hissediyordur.
Kaş seninle gurur duyuyor. Kaş seninle gurur duyuyor. Kaş seninle
Sağ ol, sağ ol.
on iki yıldan beri ülkemizi de bir siyasi iktidar kesintisiz olarak yürütmekte ama Fethiye Belediyesi'ni de on beş yıldan beri bir genç arkadaşımız, kararlı bir arkadaşımız yönetmektedir. İktidarın yanında yer almamasına rağmen kesinlikle hizmette bir eksi olmamıştır. Onun için Kaş Belediyesi'ni de Milliyetçi Hareket alırsa, Büyükşehir'i AK Parti veya Cumhuriyet Halk Partisi alır da Kaş'a hizmet gelir diye bir korku hiçbirimizin içinde olmasın. Zırnık kadar korkumuz olmasın arkadaşlar. Genel siyaset anlayışı tamamen farklıdır. Genel siyasette ülke sorunları farklı, belediye, belediye seçimlerinde belediye sorunları tamamen farklıdır. Ülke siyasetine göre genel seçimler yapılmış olsaydı bugün otuz Mart'ta hiçbirimiz sandığa gitmez olurduk. Bir önceki seçimin ortalaması alınır ve belediyeler o eşit şartlarda bölünür. Öbür partilerde belli bir pay alır, iktidarda payını alır, öyle kalkar geçerdi. Bugün ekibimiz çok gençtir. Bugün ilk beş meclis üyesinin yaş ortalaması kırk altıdır. Bir partinin altmışa yakın, bir öbür partinin de elli beşin elli altının üzerindedir. Bu şu demektir arkadaşlar. Devletin en büyük kademesi, en büyük memurluğu müsteşarlık olmasına rağmen devlet altmış beş yaşında memuruna, en üst kademedeki memuruna emeklilik hakkı vermiş. Sen arkadaşım bu kadar hizmet ettin. Bu saatten sonra altmış beş yaşından sonra da git bize yaptığın hizmetlerin karşılığında evinde dinlen denmiştir. Biz de yaş ortalaması altmış olan, yaş ortalaması elli dokuz olan kadrolara git arkadaşım evinde otur ve dinlen deme zamanıdır. Bir adayımız Allah göstermesin ama beş yılı kesinlikle tamamlayamayacaktır. Belediyelerde hizmet yapmak için devamlılık gerektirir. Bir proje üç yılı dört yılı aştığı anda ve seçim girerse o proje yarım kalmaktadır. Biz bunu babam belediye başkanlığı zamanında görüyoruz. Bir proje yapmaya kalkıyoruz, seçim yaklaşıyor, olamıyoruz. Onun için bu kadroya, yaşı çok genç olan kadroya otuz Mart'ta bir yetki verirseniz bundan sonra sizin için de kolaylık olacaktır. Neden kolaylık olacaktır? on beş yıl hiçbiriniz belediyeyi kim yönetecek, nasıl bir kadro oluştu diye kesinlikle düşünmeyeceksiniz.
Şükrü. Emekli maaşı üç yüze çekildi, üç yüze. Emekli maaşı.
Arkadaşlar, bir aydan beri gece gündüz koşturuyoruz. Ekibimiz dimdik ayakta. Hiçbir ekibimiz kesinlikle bir lira yardım, bir kuruş, bir kuruş yardım istememekte. Gece gündüz bir dava için Kaş Belediyesi'nde herkes hizmet al, alsın diyerekten mücadele ediyor. Gecenin saatinde on birinde dört yüz kişilere beş yüz kişilerle toplanıyoruz. Belli bir yerde hizmet aşkımızı halkımıza haykırıyoruz. Öbür arkadaşlar da seçim arabalarının içinde erzak çıkıyor. Bu bir hakarettir. Seçim zamanında ağzımıza bal çalıyorlar. Ondan sonra herkes kendi rantının peşine koşuyor. Bunu da çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Öbür arkadaşları hiçbir zaman rencide etmek istemem ama çok kısa bir şey anlatacağım. Kınık'ta iki senelik bir kulüp var. Gençlerimiz içkiden, biradan, kumardan dinsin diye çok iyi niyetli bir şekilde kulüp kuruldu. Aynı senesinde şampiyon oldu. Aynı senesinde yine şampiyonluğa emin adımlarla ilerliyor. Arkadaşlarımızı baskı altına almışlar. Kınık'tan bin beş yüz oy çıkarın. Bir gün sonra size otuz beş bin lira, otuz beş milyar gibi bir rakam yardım edeceğiz diye yardıma, rüşvete teşvik ediyorlar. Bunların da cezasını otuz Mart'ta verelim hep beraber. Birkaç çocuk belediye yönetimi için yola çıkmış diyorlar. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. İmparatorluklar başkenti İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethettiğinde tam yirmi bir yaşındaydı arkadaşlar. Şunu da kesinlikle unutmasınlar. Akıl yaşta değil, baştadır. Ağaç yaşken eğilir. Kesinlikle altmış beş yaşında insanlar emekli olmaktadır. Çok yaşlı, çok devamı olmayan, bir sene sonra nasıl olur acaba, yeni bir anlayış çıkar mı diye düşünen böyle bir yönetimlere de kesinlikle taviz vermeyelim. Tamam. Bölgemiz yetişmiştir. Herkes kendini geliştirmiştir. Bugün Kınık'ın üreticileri uluslararası ticaret yapıp Rusya'da domates satmaktadır. yüz elli tane işçiye iş imkanı vermekte. Türkiye ihracat sıralamalarında ilk beşe girmiştir. Özel bakanlardan, valilerden, ekonomi bakanlardan özel ödüller almaktadır. Bu ne demektir? Artık Kınık köylüsü yetişmiş, Ova'nın köylüsü uluslararası ticareti yapıyorsa artık Kaş Belediyesi'nde de halkımıza hizmet için güçlü kadroları vardır. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi selamlıyorum saygılarla.
Arkadaşlar katılımınızdan ötürü herkese teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Çavdır'a devam ediyoruz. Çavdır'dan sonra da Ovaköy'de seçim bürosunda çorba ikram yapıyoruz. Ötemiz